Just a stranger.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build A Boat for Treasure oynuyoruz. Arkadaşlar, facecam'im var burada arkadaşlar ve bugün bu dersi yapacağız. Arkadaşlar, robot, aranızda robot yapanınız varsa onlara çok işe yarayacaktır. Arkadaşlar, ilk önce yere bir çubuk koyuyoruz. Üzerine ben taş bloğunu koyacağım. Hemen taş diye aratalım. Ama başka bir şeyler geldi. Hemen bulayım taş bloğunu. Arkadaşlar, bir tane blokla yapalım. Şunu koyayım. Sonra arkadaşlar, metresi olmayanlar daha uzun yapar. Şu kadar arkadaşlar, robotunuzun eli gelecek buraya. O yüzden ne kadar şey yapacağını eline göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar uzun olacağını eline göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Üstüne desenler yapmayacağım. Siz yapabilirsiniz. Arkadaşlar, biz hareketli yapacağız. Yani ileri gidip geri geliyor. Yani kılıcı geri çekebiliyorsun. Yani kılıcı çıkartabiliyorsun. Işın kılıcı gibi, Star Wars'taki gibi arkadaşlar. Şimdi piston diye aratayım. Arkadaşlar, bende iki tane varmış. Bir tane daha alabiliyorsam alayım. Piston kaçmış? Arkadaşlar, benimki biraz küçük olabilir. Onun için özür dileyim. Çünkü yani çok fazla gold kasamadım. Arkadaşlar, şimdi şuradan çıkayım. İki tane. Ben dörtlü yapacağım arkadaşlar. Şimdi hepsini bir, anam ne oluyor ya?
Arkadaşlar bir saniye sorun oldu. Bir saniye durduruyorum kaydı. Sorunu düzeltmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi sorunu düzelttim. Koyarken Anchor'ı kapatmanız gerekiyormuş. Anchor'ı öyle oluyormuş. Sonra arkadaşlar buradan bir tane neon blok alıyoruz. Neon. Sonra hepsini teker teker şöyle koyuyoruz. Hepsini teker teker. Sonra arkadaşlar bomba alıyoruz. TNT yazalım. Şundan 5 tane varmış. <clears throat> Böyle ipi başka bir taraf bana sıkıştım. Şimdi buradan geleyim. R. Bakın. Böyle olacak. İpi bunlar buraya doğru olacak. Sonra arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Şöyle hepsi olmuş mu bakayım. Şunu şöyle tık. Anam. Hepsi tam olmuş mu? Hadi niye? Heh. Kurtuldum. Hepsi tam olmuş. Şimdi arkadaşlar buraya neondan bir tane daha, hepsinin o bombaların arkasına bir tane daha neon koyacağız. Yani şöyle tık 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 diye. Arkadaşlar sonra metresi olmayanlar yani bu böyle parlak olmayabilir. Sorun olmaz. Siz de daha az parlak yaparsınız. Arkadaşlar ben maviye boyayacağım. Maviyi de çok severim çünkü mavi güzel bir renk. Hemen boyayayım hepsini. Tık tık tık. Her şeyi böyle boyayayım. Şunları da boyayayım. Uyumlu olsun.
Sonra hepsini şöyle yapıyoruz. Bir saniye. Şunu şöyle alıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Sonra bunu da böyle alıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Şunu şöyle getireyim. Sonra arkadaşlar bunu böyle kaydedin. Ben de kaydedeceğim. Çünkü güzel bir şey bu. Buradan anam save'lemeyeyim. Arkadaşlar koltuğa save'leyeyim. Çünkü koltuk çok önemli değil. Şimdi arkadaşlar böyle bunu save'ledik ya. Şimdi buradan bir tane koltuk koyun. Pilot koltuğu da olur, fark etmez. Bulmaya çalışayım. Hemen bulalım. Arkadaşlar en sorun bloğunuz aşırı fazla olunca çok yani bulmak imkansız oluyor böyle şeyleri. Yani böyle bir sorun var. 2 saat aramanız gerekiyor böyle. Şimdi bunu böyle yapayım. Hepsine bağlı. Şimdi bakın. Bakın. Şöyle yapıyorum. Çıkıyor. Şöyle yapıyorum. Şey oluyor. Şöyle yapıyorum. Çıkıyor. Şöyle yapıyorum. Geri böyle oluyor arkadaşlar. Sonra bunu şöyle siyah boyayayım. Arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı? Bunu robotunuza koyabilirsiniz. Robotta yaptıysanız. W'ye basınca ilerliyor. S'ye basınca da geri geliyor. W'ye basınca ilerliyor. S'ye basınca geri geliyor arkadaşlar. Ve basılı tutmanız lazım. İleri arkadaşlar yani telefondan olmayabilir. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz ve arkadaşlar 60 abone olunca size çok yararlı bir video gelecek. Bir an önce 60 abone olursak gerçekten çok sevinirim. 100 abone olursak da canlı yayınlara, Nono Live'dan canlı yayınlara başlayacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videoya bir Bir arkadaşlar 10 like gelsin. Arkadaşlar 10 like inşallah gelir. Gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar ve 5 gün içinde 10 like gelirse çok sevinirim. Ve arkadaşlar bir an önce 60 abone olursak size çok güzel bir video yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmam lazım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.